Hazır mıyız? Buyurun, evet. Ebru Hanım merhabalar diyelim. Nasılsınız efendim? Kırmızılar çok yakışmış diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, hazırlık uzun sürdü mü?
Ee, bir iki üç saat kadar sürdü.
iki üç saat efendim. iki üç saatte e, neler yapılıyor?
<laughs> Yani benim normalde kıvırcık olduğum için birazcık o kadar uzun sürdü diyeyim.
Evet.
Ee, ama biraz da öyle sohbet muhabbet olduğu için aslında uzun sürdü. Çok da e, uğraşmadık. E, İbrahim Yılmaz'la hazırlandım.
Hı hı.
Ee, güzel böyle tatlı, keyifli bir şekilde geldik.
Efendim, e, dizi de erken final yaptı aslında. Neler söyleyeceksiniz? E, sizin de bildiğimiz kadarıyla ilk defa böyle bir erken finale e, rast geldi.
Evet. Ee, olabiliyor böyle şeyler. Şu an malum sektörde zaten bu tip haberleri çok fazla duyuyoruz. Ee, biz yaptığımız işte çok gönül rahatlığıyla güzel bir iş yaptığımızı söyleyebiliyoruz. Kendi açımızdan verdiğimiz özveriyi, e, aldığımız geri dönüşleri biliyoruz. O yüzden bizim elimizde olmayan şeyler için de yapabileceğimiz bir şey yok. E, tabii ki sadece set ekibimizin sezon ortasında e, başka işlere girmek durumunda kalması, biraz onları zor durumda kalması bizim için üzücü oldu.
Hı hı.
Onun dışında sağlık olsun diyelim.
Siz buradasınız, eşiniz Yunanistan'da bildiğimiz kadarıyla. Yunanistan'a gidiş ne zaman olacak efendim?
E, şu an daha yeni bitti. Henüz bir, bir hafta on gün kadar oldu aslında biz de seti bitireli.
Hı hı.
Ee, ben de şu an buradaki vakitsizlikten yapamadığım işleri halletmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, onun dışında zaten gideceğim. O buradaydı milli takım için.
Evet.
O yüzden ben de gideceğim yakın zamanda.
Efendim sosyal medyada bazı dedikodular da e, dolaşıyor, daha doğrusu ilişkiniz hakkında olan dedikodular dolaşıyor. E, bir sıkıntı olduğu, hatta boşanma kararı aldığınız kadar yazdılar sosyal medyada.
Ya hiç görmedim öyle bir şey ama.
Neler söyleyeceksiniz bu sosyal medya, e, çok takılır mısınız ya da bu yazılanlara, çizilenlere, ya da neden böyle yazılmış olabilir?
Ee, sanıyorum etkileşim dünyasında artık herkes böyle aklına geleni yazıyor, çiziyor falan.
Hı hı.
Ee, kişisel de oluyor. Bazen genel durumlarla ilgili de çok şeyler yazıyorlar.
Evet.
Biz de okurken şaşırıp güldüğümüz çok şeyler oluyor.
Hı hı.
Hiçbir sorun yok. Ee, çok şükür güzel, her şey çok yolunda.
Hı hı.
Hiç öyle bir şey yok yani. Ben görmedim bu arada haberleri, senden duyuyorum sadece.
Evet, ben de dün gördüm efendim. O yüzden sormak istedim çünkü. Ee, yakın arkadaşım Sinem Kobal, özellikle de e, çok geziyorsunuz ve çocuklarını sormak istiyorum. Nasıl bir halalık teyzelik var diyelim aranızda.
Ee, yani şimdi ben e, başkası olduğunda konuşmuş olmayayım.
Hı hı.
Ee, çok seviyorum. Çocukları da çok tatlı. O da zaten çok güzel bir anne. Ee, onun dışında bir şey söylemeyeyim şimdi doğru olmaz.
Sizin düşünceniz var mıdır efendim? Özellikle e, çocuk istiyor musunuz? Cedi Bey'in istediğini biliyorduk ama.
Geldi. <laughs> Yine geldi o soru.
<laughs>
Ee, yani şu an çok özel bir soru olduğu için ben de sürekli böyle ters diyormuşum gibi olmak da istemiyorum tabii ki.
Evet, haklısınız.
Ee, ama zaten olduğu zaman bileceksiniz.
Hı hı.
Ee, şu an için öyle bir şey düşünmüyoruz. Olursa da artık gerçekten haber vereceğiz size. <laughs>
<laughs> Peki o zaman efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi eğlenceler dileriz.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ebru Hanım, şöyle bir yapalım.